Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tam neden ne yaptım? Aa, durun bir şeye bak, tamam. Arkadaşlar, şöyle bir şey buldum yerde. Bu neyse bakın göstereceğim. Şurada açma. Ne diyor? Bakın çenesine dokuyorum. Ben bununla konuşabilirim aslında. Ne diyorsa abicim. Tipine bakın ya şunun. Ne kadar çirkin. Tabii benimle sohbet ediyor bu. Değil mi? Lan konuş. Aa, konuşmuyor. Heh. Arkadaşlar bakın göstereceğim. Merhaba. Merhaba. Dugu çay ne ya? Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Ha dedi yani hayır. Seni var ya. Yanlış anladın diyor kesin. Dur şu pil tasarrufunu açayım hazır. Benimle konuş. Lan! Alo! Uyuma! Aa! Arkadaşlar bu baş belası zaten. Baş belası. Aa! Acıdı. Yani bunun daha da ucuzu çok güzelmiş ya. Videosunu izledim ben. Ayakları var ne güzel dans ediyor. Türkçesi var. Kulakları da ışıklı oluyor. Gözü hareket ediyor. Konuşabiliyor. Çok iyi ya. Neyse hadi bay bay ya.